Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Malezya'da 3. günümüzdeyiz. Çok güzel bir yere geldim. İnsanlar burada oturup yemeklerini yiyorlar. Galiba şurada bir olay çıktı. Oraya bakıyorlar şu an. Çok güzel bir gece pazarı. İnsanlar bu şekilde malzemelerini alıp burada oturuyorlar. Şimdi bugün 3. günümüz. 30 ringit yemek için ayırmıştık. 15 ringitimiz gitti. Sabah yemeği için. Şu an 15 ringitimiz var. Bakalım bir şeyler yemeye çalışacağız. İnsanların yoğunluğunu görüyorsunuz. Bu pazar sadece cuma ve cumartesi günleri saat 6 ile 12 arasında açılıyor. Şu şekilde girişi. Yani Malezya'da, daha Sabah Adası'ndaki her türlü kültürel yiyeceği burada tadabiliyorsunuz, yiyebiliyorsunuz. Bugün ikinci günü, yani cumartesi gün. Yarın muhtemelen buradan hiçbir şey tadamayacağım. Belki gelecek haftada burada olursam bakalım. Burada şu an bugün sadece bir içecek ve bir yiyecek tadacağız. Biraz sizlere kültürden bahsedeyim. Malezya'nın yemek kültürü genelde kızartma ve tavuk ve yumurta üzerine. Ve insanlar yani genelde fast food üzerine yemek yiyorlar. Çok yoğun bir yer. İçecekleri şu şekilde. Yiyecekleri şöyle chopstickleri var. İçecekleri genelde orijinal değil ama biz orijinal içecek arayacağız. Şu şekilde makarna türü yiyecekler var. Genelde sos üzerine, şeker ve sos üzerine yapılmış bir yemek kültürü. Şöyle içecekler hep buzlu. Ve çok garip bir şey. Yani tamamen buz. Bardakların içerisinde yarısından fazlası buz. Bu takoyaki, bunu denemek istiyorum. Ama bugün değil. Bugün paramız çok yetmeyecek. Şu yerel meyveler değil. Bunlar yerel meyveler burada çok satılmıyor. Bunlar genelde import meyveler. Ve genelde hazır yemek, yani oturmuyorsunuz, alıp gidiyorsunuz, o şekilde yiyorsunuz, bakıyorsunuz kızartmalar vesaire ve pilav üzerine. Yani Asya denildiği zaman akla gelen şey pilav. Meyveleri de bu şekilde hazırlıyorlar. Şunlar yemekleri. Biraz yemeklerinden bahsedeyim size. Şu şekilde soslu yemekler çok fazla var. Yani bunların yarısı et, yarısı tavuk ama neredeyse eti tavuğu göremiyorsunuz ve yerken de hissetmiyorsunuz yani. Eti tavuğu yerken hissetmiyorsunuz. Genelde sos üzerine bir şeyler var. Yapımlar var. Şurada avokado shake var. Avokado shake de denenebilir. Bakalım.
Garip yiyecekler var. Yani garip dediğim bizim asla biz yemeyiz diyeceğiniz yiyecekler var. Mesela şu mango yanında pilav. Yani pilavla mango yiyorlar. Tabi pilav biraz böyle şekerle pişirilmiş pilav. Düşünsenize yani şu şekilde kızartmalar böyle yapılıyor. Yani yağ baya baya bir motor yağına doğru dönmüş. Tavuk kızartması, ya pilav üstü tavuk kızartması. Bu bayağı meşhur ya Malezya'da. Yani bütün herkesin favori yemeği diyebilirsin A'dan Z'ye. Yaş fark etmeksizin. Şöyle muz yapraklarının içerisinde yiyecekler yapıyorlar. Genelde bunları ya haşlıyorlar veyahut da barbekü olarak yani mangalda yapıyorlar. Ice cream yapmışlar, dondurma koymuşlar içeceklerin içerisinde. Hep rengarenk ve içinde aromalar genelde suni, yani hep yapay. Şu şekilde patatesler var ve mükemmel görünüyor ya. Berapa ringgit satu? Itu 10. Şunlar 7 ringgit patatesler. Şurada tavuklu olan var. O da 10 ringgit diye söyledi. Yani çok aslında hi guys. Fiyatlar 3 ringgit, 5 ringgit. Yani 8 ile çarpın abi direkt. Direkt 8 ile çarpın, karşınıza fiyat çıkacak. Şimdi 8 3 16 24 ring TL'ye küçük olanı, 40 TL'ye de büyük olanı denk geliyor. Kusura bakmayın biraz kalabalık bir yer. Çok da başım ağrıdı. Bunlar da tatlıları. Şöyle tatlılar var. Bu çok garipmiş ya. Ne lembut gene? Lembut. Ha, jelly. O jelden yapılmış. Yumuşak mı diye sordum da yumuşak diye söyledi. Şunlar da kızartma, böyle atıştırmalık kızartma ürünleri. Evet, kekler de güzel. Bu şekilde sos, yani tamamen sos üzerine bir, bilmiyorum bu sos merakı nereden geliyor ama muhtemelen bu gerçi Hindistanlılar baharat üzerine. Bunlar biraz daha sos üzerine. Garip. Bakalım biz bugün ne deneyeceğiz? Evet, burada bir şey var. Air tebu. Şeker kamışı suyu yapıyorlar abi. Şeker kamışı suyu yapıyorlar. Şeker kamışını şuradan alıyor. Buradan gönderiyor. Suyunu da şu hortumdan da suyu çıkıyor. Garip. Ama şöyle orijinal diye söylediler. Biraz önce sordum. İçerisine herhangi şeker vesaire eklemiyoruz diye söylediler ki zaten şeker kamışı abi. Ya bırak da orijinal olsun değil mi?
Şöyle hediyelikler çok az. Ya Türkiye'de şimdi pazar denilince akla gelen şey değil mi? Nedir? Abi böyle işte gideriz domates, soğan, patlıcan, biber falan. Şu şekilde de hazır meyveler var. Meyveleri böyle hazırlıyorlar. Siz bu şekilde abinin yaptığı gibi alıyorsunuz ve gram üzerinden, yani 100 gramını 3 ringitten alıyorsunuz. Yani 3 ringgit de 24 TL'ye denk geliyor. Yani bak şurada ne var? Oo. Burada ahtapot var. Ahtapotu yerim ama onu yiyemem gibi geliyor. Ahtapot da güzel görünüyor ha. Bugün bunu mu denesek acaba? Bakalım. Abi şimdi ahtapotumuzu da aldık. Ahtapot şu şekilde. Bakalım bunu da deniyoruz ya. Güzel. Şimdi oh my god. Ama burada çok daha güzel şeyler var. Evet, bunlar nasıl biliyor musunuz? Bunlar tavuk kızartması. Çok güzel ya. Soslar vesaire. Tavuk kızartması neden kırmızı olduğunu size söyleyeyim mi? Yani tam bilmemekle beraber buna evet burada abimiz yapıyor. Hemen ona bakalım. Abi değişik bir sos ya. Kıpkırmızı ama bal koyuyorlar biliyor musunuz? İçinde bal var dediler. Bir defa ben denedim. Daha ne yapalım ya? Alalım deneyelim mi? Yani bir sonraki seferi deneyelim. Çünkü çok fazla da yemek istemiyorum. Bugün biraz atıştırmalığı fazla yaptım. Evet, şu çok ilginç bir şey. Yani böyle bardakta veyahut da kapta değil de plastik burada çok ucuz olduğu için plastiğin içerisinde bunlar şu şekilde şeyler. Şu şekilde sebze türü vesaire öyle satıyorlar. O garip bir kültür. Evet, şu şekilde kızartmalar, barbeküler, mangallar. Yine içecekler şöyle. Yani kendime içecek bulmaya çalışıyorum ama çok tatlı olmasını istemiyorum. Çünkü biraz zaten yağlı. Bunlar tamamen yağda kızartılmış ürünler. Yani şu bizim elif böreği tarzı. Bu biraz daha üçgen elif böreği gibi. Şu kropok dedikleri bir şey. Bunu deneyeceğiz. Bu balık ve hamur karışımı bir şey. Yani bu çok tatlı, çok güzel bir şey. Ama işte ya kızartma olduğu için arkada görüyorsunuz kızartmaları. Bu şekilde kızartıyorlar, bu şekilde satıyorlar. Aşırı hijyenik. Yine geldik et reyonuna. Yani bunlar et. Yani bunlar simsiyah ama tamam bunların soslu olduğu için ya Asya kültürü işte sos üzerine bir kültür. Vay. Abi şuna bak ya. Ya git şunu Starbucks'ta falan yemeye çalış. Yemin ediyorum paran yetmez. Baksanıza çok güzel kekler yapmışlar.
Bayağı hoşuma gitti. Elemanlar satıyorlar. Çok güzel ya. Şu şekilde yukarıdan da göstereyim size. Kek çizler, cheesecake'ler falan. Bayağı güzel. Şu şekilde gelelim. Biraz sakinleşmeye başladı ortalık. Burası Kota Kinabalu. Tekrardan hatırlatayım. Galiba videonun başında tam hatırlamadım. Söyledim mi söylemedim mi? Şu şekilde biraz önce gördüğümüz gibi kızartma ürünleri. Abi şöyle bunlar da bu şekilde martabak vesaire. Bu biraz önce görmüştük apam balik dediğim. Bu da farklı bir türü galiba. Bakalım ya, fiyatlar da şu şekilde. Fiyatları şöyle 8 ile çarpmak lazım. Mesela Lotus bisküt diyor. Bu biraz daha bizim neye benziyor? İşte krep arasında böyle sos vesaireye benziyor. O da 20 ringgit, yani 160 TL falan, pahalı ya.
You can try.
Okay.
Okay, one, one, one.
Evet, deneyebilirsiniz diye söyledi. Deneyelim bakalım.
Bismillah, bismillah, halal, halal, halal.
Bakalım.
Makan, makan. Coba makan, Bos.
Abi yine tatlı. Evet, acayip güzel. Şunu çekelim ya.
Ini apa kita? Itu Nutella.
Ini nipis, saya nak tebal.
Tebal jagung kan?
Ah, jagung satu dengan coklat dulu.
Jagung satu, coklat satu. Mau kacang?
Ah,
Çok tatlı ya. Yani şeker komasına gireceğim diye korkuyorum gerçekten ya. Sorry. Evet, yine renkli renkli şeyler abi. Bu ne? Apa ne? Apa ne? Ha? Eh?
Dia roti kukus.
Oh.
Ya, bos.
Evet, saya pertama kali ya saya nampak ni. Ini makanan mana itu? Sabah kah?
Ya.
Dekat Semenanjung tak ada kan? Macam saya tidak pernah nampak. Ya. Bu ekmek ya bu. Ekmek abi, ekmek, bildiğin ekmek ya. Şu şekilde bir yer buldum. Burada böyle bizim katmere benzeyen bir şey yapıyorlar. Sorduğumda içinde şey var diye söyledi ya. Genelde tavuk ve sebze. Genelde kızartma üzerine hazırlayıp yapıyor. Evet arkadaşlar, biraz Komik ya. İşte Asya'nın insanı abi, güzel. Bu şekilde katmer. Denemek lazım ama ya yağlı beni çok rahatsız ediyor ama abi yapacağı bir şey yok. Ya düşünsenize, ahtapot yemeği göze aldım. Hatta kurt yemeği göze aldım. Kurtçuklar var ya. Bir yer buldum, oraya gideceğim. Sırf sizler için onu deneyeceğim ama dediğim gibi kanalıma abone olun, videoyu beğenin. Hedefim 50 bin aboneye ulaşmak bir ay içerisinde ve sizlerle buna ben ulaşabilirim diye tahmin ediyorum. Şöyle yine kızartma ürünleri bu şekilde. Şu mesela elif böreği, bizim sigara böreği dediğimiz börek ama böyle soslu yapılmış aynı şekilde. Şu bir çerez gibi 10 tanesi 2 ringgit. Aa, bunlar çok güzel ya. Bunlar ve fiyatlar uygun yani çok, 15 ringgit'e bayağı enim gunum. Enim gunum diye bir tabir var da enim gunum doyarım diye tahmin ediyorum. Abi döner makinesi gördüm, yok artık. Sen ciddi misin ya? Döner makinesi ve döner var ya. Türkiye'den gelmiş döner var ya. Ini kebap apa ini? Dari mana?
Dari mana?
Asal apa? Arap? Bukan. Asalnya Turki. Turki. Ah, kamu tahu Turki? Ah, asalnya dari Turki. Jangan cakap Arap. Arap sudah curi daripada kita. Ah, namanya. <laughs> Oh, sorry. Abi Arapların diye söylüyorlar. Araplar bizden çaldı ya. Bizden çaldılar yani. Evet, geldik. Ha, bunun yapılışına bakalım. Bak şimdi. Abi şöyle krep gibi yapıyor onu onun içine. Şekerini koyuyor. Biraz. Okay, okay. It's okay, okay. No problem. Ya Habibi.
Ya Maulana. Biji dalam celana.
Apa cerita itu lah?
Oh, dia tahu pula.
Ya, saya tahu pula. <laughs> Jangan menggosip-gosip. Jangan membawang-bawang. Ha. Tabii Malayca konuşunca şaşırıyorlar şimdi. Bu şekilde yapıyor, böyle katlıyor, koyuyor ya. Güzel. Tatlı ama yiyeceğim. <laughs> Ya biraz bu tatlı şeyini abarttım galiba, kusura bakmayın. Böyle. O zaman ne yapalım? Gördünüz galiba buraların durumunu ve hadi denemeye geçelim. Bakalım ne alacağız. Evet, takoyaki. Nama apa ini, takoyaki? Takoyaki yapıyorlar. Bunu böyle yuvarlak yuvarlak hale getirebiliyor ya. Baksanıza, yukarısını yapmış. İçlerine şey koyuyor böyle. Dalam ne apa?
Ada ayam,
Ketam sotong. Yani mürekkep balığı var. Yengeç var ve tavuk var. İçlerinde görüyorsunuz küçük küçük onlar. Denenebilir ya. Güzel. Yani böyle mürekkep balığını işte yengeci falan aslında burada böyle hafif hafif ağzımı böyle tatlandırıp sonra denerken gariplik çekmem diye <laughs> düşünüyorum. Abi şimdi takoyaki aldık. Bir tane 6 ringgit diye söyledi ama 7 ringgit pardon. Şimdi şey nedir onun ismi? Bak ya. Peynirli olursa 7 ringgit diye söyledi. Bakalım takoyaki içerisinde yengeç var arkadaşlar. Yengeçli nasıl olacak bilmiyorum.
Yang biasa ni satu.
Şimdi ürünleri aldık. Arkadaşlar buraya oturacağız. Çok güzel bir hava var. Çok hoşuma gitti bu atmosfer. Deneme videolarını short olarak atıyorum sadece. Yani bunun içeriğine deneme videosu koymuyorum. Hi. <laughs> Güzel. Boleh saya duduk sini?
Boleh, boleh duduk dulu.
Ah, okay.
Kami masuk dalam.
<laughs>
I'm single. Whoever want me. Where you from?
I'm from Turkey.
Wow.
Yeah.
Turkey.
Yeah.
I'm from Istanbul. Sawadee krap.
Okay, boleh cakap bahasa Turki?
I'm Bahasa Melayu.
Ha? Kalau from Saya memang pandai bahasa Malaysia.
Oh, kamu lama sudah sini.
Tidak. Kejap saya tutup video dulu, nanti kita berbincang. Okey arkadaşlar, şimdi arkadaşlarla beraber yemek yiyeceğiz. Gelin beraber yiyelim dediler. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Kanalıma abone olun. Türkiye'yi de biliyorlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Okay. Just say I love Turkey.
I love Turkey.
Okay. <laughs>